Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli bir video çektiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın görüşmüş olduğu sürpriz santrafor kim? Çok önemli iddia vardı bugün onunla alakalı. Muhammed Şam'la alakalı önemli bir iddia var. Trabzonspor kulübümüzde Thomas Meunier ile alakalı da bir transfer haberi var arkadaşlar maalesef. Gerçekten enteresan bir video olacak. Değerlendirmelerimizi yapacağız. Videomuzun sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Değerlendirmelerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Uğurcan Çakır'da her an her şey olabilir. Maxi Gomez'le alakalı gene çok önemli bir transfer haberimiz var. Burada birazcık yüzümüz gülebilir. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Tabi sabah bir video yükledik. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi bu ikinci videomuz. Akşama bir canlı yayın planlaması yapmayı planlıyorum. Onun da detaylarını zaten Twitter'da paylaşırım inşallah arkadaşlar. Takipte kalmanızı istiyorum bugün. Yoğun bir tempo. Gerçekten sürekli bir yeni bir isim, yeni bir iddia derken arkadaşlar tabii önemli bir yurt dışı basını tarafından, yurt içi basında da bir Safa kardeş yanlış hatırlamıyorsam bir paylaşım yapmış bu oyuncuyla alakalı. Yurt dışında basınında da bu aynı şekilde ses getirmiş bir isim. Konuşacağız. Şimdi tabii Trabzonspor takımımız, özellikle ben bir Muhammed Şam'dan başlayayım arkadaşlar. Muhammed Şam Trabzonspor takımımızın gündeminde olan bir oyuncuydu. Oyuncuyu yani kolay bitmesini beklemiyoruz. Çünkü Muhammed Şam Trabzonspor takımımıza ben tamam size gelirim dedi. Ama kulüp bazında sıkıntı vardı. Çünkü 8 milyonlar 10 milyonlar konuşuluyordu. İki tarafta bir adım birbirine attı. Yalnız Muhammed Şam zaten daha önce de söylemiştim. Hani Trabzonspor kulübümüz evet Muhammed Şam istiyor ama araya başka takımlar da girecek. Başka takımlar da bu oyuncuyu, bizim nasıl squad tekimiz varsa abicim adamın da izleyenler mutlaka vardır ve nitekim Genk takımı Muhammed Şam için bir teklifte bulunduğunun haberi var. Genk takımı Muhammed Şam için bir devreye girmiş, bir teklifte bulunmuş. Bu tabii oyuncunun aklını karıştırır mı? Oyuncu evet ben size gelirim dedi. Yalnız farklı teklifler geldiği zaman bilmiyorum gene Avrupa'da kalmak ister mi? Gene Belçika'da veya da Fransa'ya, Almanya'ya gitmek birinci tercih olur mu bilmiyorum ama böyle bir açıklama var, böyle bir haber var. Gent takımının Muhammed Şam için bir girişimde bulunduğuyla alakalı. Bakın Santrafor'da çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Trabzonspor takımımızla alakalı gene Santrafor'da Ptalu Arokodare bugün gene yurt dışı basınında Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, pazarlık yapılan bir isim olarak haberi çıktı.
Bakın Talu çok iyi bir santrafor. Yalnız Deniz Draguş'u Trabzonspor takımımız aldı. Bizim ana alt birinci sırada oynatabileceğimiz Talu çok önemli bir çıkış yakaladı. Gerçekten hem pivot anlamında hem o fizik yapısına kadar hareketlilik, defansın arkasına koşulu önemli bir oyuncu olma yolunda devam ediyor. Bana göre Nijerya milli takımına da gidecektir. Bu sezon çok önemli işler yaptı. Yurt dışında bulunan kardeşlerimiz de Talu ile alakalı, Arokodare ile alakalı evet abi alınması lazım diyorsunuz ama arkadaşlar birinci santraforda biraz kafamda soru işaretleri yok değil. Bunu söyleyelim ama geldiği zaman mutlaka çok önemli goller atacaktır. Önümüzdeki sezon planlamasında şimdi Deniz Draguş 24 yaş, Enis Destan 21 yaş, Umut Bozok'un ben gitmesini bekliyorum. Talu 23 yaş. Tecrübesiz bir oyuncu grubu bana göre. Deniz Draguş bu sezon çıkış yakalamış. Talu bu sezon çıkış yakalamış. Bana göre Santrafor'da bir Onuachu gibi lejyoner bir santraforun gittikten sonra gene lejyoner bir santrafor gelmesi gerekiyor. Petkovic görüşmesi var denildi. Petkovic görüşmesi var denildi. Yüzde görüşecek dendi ama bir sağ gösterip bir sol vurma söz konusu santraforda bana göre. Şimdi bu detayı şimdi sizlerle beraber paylaşacağız. Ona gelmeden önce bugün gene çok önemli bir iddia, bakın çok önemli bir iddia hepimizi ilgilendiriyor. Thomas Meunier'e Atletico Madrid'in bir ilgisi var deniliyor. Şimdi <laughs> bunu yorumlayacağız şimdi ama Kaptan Uğurcan Çakır'la alakalı sabah bir video yükledim kanalıma. Dedim ki yani Kaptan Uğurcan Çakır'da ilk defa transferi çok yüksek sesle konuşuluyor. Kulüp yöneticileri evet biz Uğurcan Çakır'a izin verdik dedi. Menajeri çıktı, transfer açıklaması yaptı ve hiç kimse Uğurcan Çakır'ı biz bırakmıyoruz, Uğurcan Çakır aman gitmesin demiyor. Sabahki videomda da sizlere sordum. Çoğu arkadaşımızın da Uğurcan Çakır'la alakalı düşüncesi hem bana Instagram sayfamdan yazdığınız eksik olmayın. Uğurcan Çakır düşüncesi olumsuz. Yani gidebilir. Ya bu şekilde olumsuz yani gidebilir. Yani Uğurcan Çakır olmasa da olur ama ben gene şunu savunuyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız Onur Alp yok mu? Onur Alp oynar. Neyi düşünüyorsun abi diyenler olmuş. Hayır arkadaşlar. Şimdi ben Abdullah Avcı'yı çok iyi tanıyorum. Şampiyonluğa giden bir süreçte Onur Alp'in riskine girer mi? Bakın evet bu sezon şu an oynayabilirdi Onur Alp. 15 maçı en az oynatabilirdi Abdullah Avcı ama şampiyonluğa giderken lütfen yorumlarda yazın. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Çok merak ediyorum düşüncenizi. Bakın kupada bile oynatmadık. Taha'yı koyduk. Uğurcan Çakır sakatlandı. Gene Taha'yı koyduk ama Onur Alp'ten hala oynatmalı işte Uğurcan Çakır giderse Onur Alp var diyen arkadaşlar. Biz şampiyonluğa giderken Abdullah Avcı'nın ben bu yolda bu riske gireceğini düşünmüyorum. Hedef şampiyonluk çünkü. Yanda bir inşaat var. İnşallah sesi gelmez video. Şu an yeniden başladılar. Bekledim bayağı bir bitmesini ama çok ses geleceğini düşünmüyorum. Mikrofona biraz daha yüksek sesle konuşayım. Uğurcan Çakır dediğim gibi arkadaşlar Uğurcan Çakır'da transferi ilk defa yüksek sesle konuşuluyor. Bakalım Uğurcan Çakır gidecek mi? Thomas Meunier ya uzun yıllardır sanki yani Serkan Balcı'dan sonra diyeceğim. <laughs> Uzun yıllardır işte Bosingwa, Serkan Balcı, Perez geldi. Önemli sağ bekler işte Bruno Perez geldi.
Önemli isimler geldi diyelim işte sağ bekimize ama Thomas Meunier kadar böyle nasıl diyeyim sizlere ağzımızda tat bırakan bir oyuncu gelmedi. Abicim ileriye çıkıyor. Defansta çok önemli işler yapıyor. Çıkıyor ofansif anlamda önemli katkılar sağlıyor. Asistler yap. 6 tane asist yaptı. Eren kaç tane maç oynadı? 40 tane maç oynadı. Ben Eren'in asistinin olup olmadığını bilmiyorum. 40 tane maç oynadı. Ama Thomas Meunier'e bakıyorsun arkadaşlar. Gelir gelmez adam her türlü gol attı, skora katkı yaptı, asistler yaptı. Çok kritik zamanlarda sahaya çıktı. Defansı topladı adam bir kere. Daha az pozisyon yiyorsun. Defansif kademede, ters kademede, defansta durmada, pozisyon almada, takımın boyunu ayarlamada. Yani bakıyorum orta sahaya giriyor. En son asist yaptığında soldan bindirdi geldi sağ taraftan asistler yaptı. Thomas Meunier ile alakalı çok kritik bir iddia. Atletico Madrid takımının Thomas Meunier'e bir ilgisi var. Bu çok önemli bir iddia arkadaşlar ve çok flash bir gelişme. Thomas Meunier'de transfer konusunda önemli bir gelişme. Bunu da tabii yakından takip edeceğiz. Seguimos Informada Ela 98.7 FM'de <laughs> çok önemli bir haber. Bu tabii ki de yerli de Sefa denen arkadaş da bir açıklama yapmış. Onu da gördüm. Roman Yaremchuk, Valencia'nın santroforu, Ukraynalı oyuncu arkadaşlar. Ukrayna milli takımın oyuncusu. Piyasa değeri 4 milyon euro. Şu an Valencia'da, La Liga'da. Yaşı 28. Trabzonspor takımımızın sürpriz görüşme yaptığı isim bu isim olduğu söyleniliyor. Roman'ın artı görüntülü Abdullah Avcı'yla bizzat konuştuğu, Abdullah Avcı'nın bu oyuncuya planlamasını, projesini, oyuncu hakkındaki düşüncelerini aktardığı da yazılıyor, çiziliyor, konuşuluyor. Bu çok önemli bir iddia. Şimdi oyuncunun sizlere neler yapmış bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Dinamo Kiev'de başlamış futbol hayatına. Dinamo Kiev'den Gent takımına 2 milyon euroya transfer olmuş. Oradan Benfica'ya 17 milyon euroya transfer olmuş. Oradan Kulüp Brugge'e gene 17 milyon euroya transfer olmuş. Benfica'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç zarar etmemiş. 17'ye almış, 17'ye vermiş. Hem de kullanmış, şey yapmış. Kulüp Brugge 17 milyon euroya almış. Oradan Valencia'ya kiralık gitmiş ve kiralıktan Kulüp Brugge'e dönecek oyuncu. Şimdi tabii 2026 yılında sözleşmesi boşa çıkacak. Bu sezon La Liga'da 23 tane maç, 3 tane gol atmış. Gol sayısı düşük bana göre. 32 tane maçta 8 tane gol atmış. 32 maçta 8 tane gol atmış. Toplam 1269 dakika oynamış. Şöyle bir baktığım zaman Ukrayna milli takımında 48 tane maç oynamış. 14 tane de gol atmış arkadaşlar. Bu isim bütün U17, U18, U19, U20, U21 bütün yaş kategorilerinde de oynamış oyuncu. Bu da önemli bir detay. Milli takım oyuncusu şu an Valencia'da çok fazla oynayamıyor. Bu oyuncuda şöyle bir detay vereceğim sizlere. Şimdi oyuncu bu sezon kiralanmış arkadaşlar.
Valencia'ya kiralık olarak gitmiş. Kiralık bedeli yazmıyor şöyle baktığımda ama Trabzonspor kulübümüz Santrafor'da özellikle şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Alamıyorsak gene Onuachu gibi kiralayalım abicim, getirelim, şampiyonlukta bize önemli işler yapsın. Önemli katkılar sağlasın. Yalnız oyuncunun bu sezonu 3 golle geçmesi biraz kafamıza soru işareti geçiriyor. Yani Kral Kupası'nda atmış, UEFA elemelerinde 4 tane atmış. Toplam 32 tane maçta 8 golü var. Ama La Liga'da 23 maç oynayıp 826 dakikada forma şansı yakalamış. Sonradan girmiş çoğu maçta 3 tane gol atabilmiş. Tabii Türkiye Ligi'nde neler yapabilir, neler olur bilemem. Bunu Abdullah Avcı'nın da izlediğini biliyoruz. Oyuncunun bu sezonda toplam Gent takımında toplam 152 tane maçta 61 gol 18 asist, fena değil. Benfica'da 47 tane maç 9 gol 7 asist, gene fena değil diye düşünüyorum. Kulüp Brugge'de 32 maç 6 gol 3 tane asist. Valencia'da 27 maçta 4 tane gol yaptı gözüküyor. Dinamo Kiev'de 11 tane maç golü yok. Yani La Liga'da yeni bu sezon oynamış. Premier Lig'de 23 tane maçı var. La Liga'da oynamış. Belçika'da oynamış. 122 tane maçta 46 tane golü var. Sadece ligde için konuşuyorum. <coughs> Tabii Roman bu sezonda sakatlık da yaşamış ama 2 hafta sakatlıkta uzak kalmış. Diz sakatlığı. Daha sonra tekrar Nisan'da bir sakatlık yaşamış diz probleminden dolayı. Gene 5 Mayıs'ta tekrardan iyileşmiş. 4 tane maç kaçırmış Roman. Valla biraz daha konuşacak konularım var ama arkadaşlar arkadaki ses nasıl geliyor size bilemiyorum ama şu mikrofonumu da şöyle biraz daha yaklaştıralım. Tam ters zamana denk geldi. Hızlı bir şekilde video çekmem lazım. Hızlı bir şekilde çekip yüklememiz lazım. Gidip çocuğu da okuldan alacağız. İşler güçler var. Akşama da bir canlı yayına sıkıştıralım. Çünkü dar oldu. Planlamamız birazcık dar oldu. Kusura bakmayın. Roman Trabzonspor takımımızın gizli bir şekilde görüştüğü santrafor olduğunu iddiası var. Şimdi bugün şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Petkovic'le alakalı sanki hani bugün aldığım izlenim, bugünkü görüştüğüm birkaç kişinin söylemine göre Petkovic'le görüşülecek, yüz yüze görüşülecek, karar verilecek deniliyordu ya. Bir tık geri plana kondu Petkovic gibi bir durum var. Belki çoğu arkadaşımızı mutlu eder bu haber ama şimdi Roman Yaremchuk'la görüşüldüğü, bu oyuncu ikna edildiği, edilmeye çalışıldığını gördüğümüzde de burada da şunu söyleyebiliriz. Artık Onuachu defteri yavaş yavaş kapanıyor arkadaşlar. Onuachu'yla Trabzonspor takımımız yol ayrımına doğru gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Lazo Benes gene sorularınızdan bir tanesi 8 numarada. Lazo Benes'in oyuncunun özellikle teklifler gelmesi, sezon sonunda görmek istemesi, Hamburg takımından ayrılmak gibi bir düşüncesi yok diye haberler yapılıyordu ama bugün yurt dışı basında gene yapılan haberlere göre Lazo Benes'in Hamburg takımında kalma ihtimalini sıfır görüyorlar. Her an hani bir takımla prensip anlaşması yapıp transfer olabileceği öngörülüyor. Tabii bu biz olur muyuz? Orası önemli olan. Oyuncuya çünkü teklifler geldi ve oyuncu biraz kafası karıştı ve ben düşünmek istiyorum dedi oyuncu. Burada tabii ki de Lazo Benes düşünmek istediği için de iş birazcık zora girecek. Mutlaka zora girecektir arkadaşlar. Trabzonspor kulübümüzde Talu haberleri devam ediyor.
Dediğimiz gibi Roman haberi gündeme geldi. Iheanacho yurt dışı basında bir haber yapıldı ama bugün gene yurt dışı basında Trabzonspor takımımızın Beşiktaş'ın da ilgilendiğinin haberini yapmışlar. Bilmiyorum. Cihan Çanak'la alakalı arkadaşlar bugün gene yapılan haberlerde Beşiktaş ve Trabzonspor bu oyuncu için görüşme gerçekleştirdiğini ve bu oyuncuyu bakalım hangi takım alacak diye bir haber okuduk. Karşımıza çıktı. Bu da önemli bir detaydı arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir baktığımda Ryan Bani'ye biliyorsunuz Napoli sabah konuştum. Napoli'de böyle menajerin bir açıklaması vardı. Uğurcan Çakır'ın menajerinden transfer açıklaması geldi. Valla Trabzonspor takımımızda önümüzdeki sezon Enis Badri, Orsic, Trezeguet yani birçok oyuncu gidecek. Ve şurada 3-4 gün sonra da ligin tamamlayacağız gibi gözüküyor. Transferlerde arkadaşlar şu iki tane maçı atlattıktan sonra çok ciddi bir yoğunluk bekliyorum. Çok ciddi bir yoğunluk bekliyorum. Bir tarafta lig, bir tarafta kupa, bir tarafta transfer yürütülüyor hala ama ben burada ciddi bir çalışma bekliyorum. Bakalım. Şu anki aktarabileceklerim burada. Thomas Meunier gitmez, göndermeyiz. Bir sene sözleşmesi var. Ama Atletico Madrid iddiası çok önemli bir iddia. Aman diyorum, aman, aman diyorum. Bir sağ beki bulduk şampiyonluk yolunda. Şöyle bir teklifte bulunsam size. Thomas Meunier'i biliyorsunuz getirdik buraya. Makul şartlarda geldi buraya. Thomas Meunier'e bir 5, 6, 7 milyon eurolar verseler 32-33 yaşına geliyor. Verir misiniz, vermez misiniz? Lütfen bunu da yorumlarda yazın. Bunu da çok merak ediyorum. Bir önceki soruma cevap verenler ikinci kez yorum yazsınlar. Buna da cevap versinler. Thomas Meunier düşüncenizi de merak etmiyor değilim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Daha fazla uzatmayacağım. Yanda inşaat var. Şimdi kıracak, dökecekler biliyorum. Şimdilik uzatmayacağım. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelen dostlarım, buraya kadar gelenlerde yorum yapmak istemeyenler varsa da ben de buradayım kardeşim derseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.